Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yabancılar Vize Danışmanlık'tan Hakan. Bugünkü konumuz Türkiye'de evlilik yapan Türkmenistan vatandaşları Türkmenistan'a zagran pasaport değişmeye gittiğinde yaşanabilecek zorlukları anlatacağız. Evvela burada evlilik cüzdanınızı bize danışıp onaylatılması gerekli. Evlilik cüzdanını onaylatıp giderseniz oradaki işlemleriniz daha kolay olacak. Ee, Aşkabat'ta onaylarsanız Aşkabat'ta biraz uzun sürüyor. Çünkü Türk konsolosluğuna sıra alma, oradan aldığınız belgeleri Türk, Türkmenistan yetkililerine onaylatma, çeviri. Ee, Sona Hanım'ı e, dört ay önce bekarlık belgesini almıştık. Evliliğini yaptı. Türkmenistan'a zagran pasaport değiştirmeye gittiğinde Türkmenistan'dan bize ulaştı. Biz yine orada yardımcı olduk ama oradaki zorluklarını isterseniz Sona Hanım anlatsın size.
Hmm.
Ne gibi zorluklar yaşadınız?
Burada Hakan abiye danışıp giderseler daha rahat olur orada. Yoksa orada bayağı bir zorlanacaklar. Ee, yani on beş gün, bir aylık diye gittim de dört ay sürdü de yani gelmem.
Bir aylık.
Bu işler bilen uğraşmak zorunda kaldım. Hiçbir yere giremedim.
Yani siz bir aylık gittiniz ama zagran pasaportu değiştirince orada her şey alt üst oldu.
Onaylatmak zor her şeyi.
Size dediler Aşkabat'a gidin, evlilik cüzdanı kağıt alın, MİT'e gidin, DİM'e gidin, sıra alın.
Evet, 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 evet. Sıra alın. Şu sıra almak zor.
Gidin eski yurt içi pasaportunuzu değiştirin.
Evet.
İlk önce yurt içi pasaporttan sıraya, yani böyle sırayla en son Zagran.
Hı, evet, evet. O evet. İlk başta
Zagran'ı e, değiştiğinde mecbur Türk'ün soy ismine geçiliyor. Yani önceden de öyleydi ama şimdi daha e, yoğun bir şekilde, yani yüzde yüz geçiriyorlar Türk'ün soy ismine. E, Sona Hanım'ın soy ismi de Osmanoğlu olmuş. Çünkü evlilik cüzdanında evlendikten sonraki soy ismi Türk'ün soy ismi yazdığı için mecbur Zagran aldığınızda e, Türk soy ismi oluyor. <clears throat> Ona da itiraz etmeyin. Dediğim gibi e, evli olan Türkmenistan vatandaşları bize danışarak gitsin. Orada işleri daha kolay olacak. Biz burada onlara yardımcı olacağız. Gerekli evraklarını apostilli şekilde, konsolosluğun onaylı şekilde hepsini onaylayıp kendilerine bunun gibi vereceğiz. Bu ablamız da gidecek yakında Türkmenistan'a. Direkt migrasyona gidecek. E, hesaba geçecek. Hesaba geçtikten sonra iç pasaportunu değişecek. İç pasaportundan sonra en son Zagran alıp gelecek.
evet. Evet.
İnşallah. Ama siz biraz zorluk çektiniz.
Çok zorluk çektim.
Kaç kez Aşkabat'a gittiniz Taşoğuz'dan?
Evet. Çok çok kez gittim yani.
Yani orada harcadığınız parayı burada bize verseydiniz daha mı şey olacaktı?
Dört beş kez. Evet. Daha kolay olacak şey.
Daha kolay olacaktı.
Evet.
Ama siz bunu bilmediğiniz için bize hiç sormadınız.
Yanlış. Evet, sormadan gitmişim ben. Ben şu evlilik cüzdanıma rahat oldum ama o işe yaramadı. Zaten
Ha, sizin Zagran pasaportunuz da iki bin yirmi dört Aralık'a kadar olduğu için onunla geri geleceğinizi sandınız.
evet, evet.
Evet, bir de o uzatılan, doğru, uzatılan uzatılan Zagran pasaportların gerçek süresi bitmişse Türkmenistan'dan çıkamazsınız.
Çok kişi havalimanından geri dönmüş. Evet, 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 o da var.
Mecbur Zagran'ı değişin diyorlar. Çünkü orijinal süresi bittiği için.
Evet.
Evet arkadaşlar, uyarılarımızı yaptık. Ee, Türk'le evli olan Türkmenistan vatandaşları bu videoyu paylaşsın, herkes öğrensin. Çünkü çok arıyorlar orada. Evlilik cüzdanını ne yapacağız? Bazıları buraya gönderiyor. Buradan onaylayıp tekrar geri gönderiyoruz. Çünkü örnek veriyorum, Lebap vilayetinden Aşkabat'a sıra almaya git. Tekrar bir konsolosluğa görüşmeye git. Oradan Aşkabat'taki gerekli ilgili yerlere onaylatmaya git.
Evet.
Yani iki üç kez, dört kez mecbur uçakla mı gittiniz siz, trenle mi?
Gittim trenle, arabayla, uçakla, yani onlar zaten onlar ayrı bir problem de.
Yani hem zaman kaybı hem para kaybı aslında.
Ya zaman kaybı, evet, çok var. Gittiğinde de işin bitmiyor ki, gidersin ama işin bitmiyor.
Evet, gidiyorsun işin bitmiyor.
Ya işin bitmiyor.
Ya randevu almayı unutuyorsun ya da randevu olmuyor.
Evet.
Uzuyor işleriniz.
Randevu almak çok zor. Bayağı bir zor.
Evet.
Herkes kapıda, insanlar zorlanıyor.
Yani şey, bizim Türk konsoloslukta mı şeyde mi, sizin kurumlarda?
Hepsi, hepsi, hepsi
Hepsinde sıra var. Evet arkadaşlar, zorlukları gördünüz.
Evet,
Bence siz işlerinizi buradan halledip gidin. Orada zorluk çekmeyin.
aynen öyle. Hakan abiye danışıp böyle gidiyor.
Sona Hanım'a da hoş geldin diyoruz. Şimdi Sona Hanım geldi, pasaportunu değişmiş.
Hı, sağ olun.
iki bin yirmi sekize kadar almış.
Şimdi ikameti uzatacağız.
Türk'ün soy ismine geçmiş.
İnşallah.
Şimdi aile ikametine geçeceğiz inşallah.
Evet, inşallah.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Ofisimize bekleriz. Ofisimiz Şirinevler meydandadır.